Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ani bir karar değişikliğiyle Genova'ya gidiyorum. Normalde hafta sonu şeye gidecektim, Bergamo'ya. Ama ev sahibimin kız kardeşi beni Genova'daki evlerine davet etti. Diyeceksiniz ki <laughs> ev sahibinin kız kardeşi seni niye evine davet etti, ne alaka? Nedeni şu, geçtiğimiz günlerde ben salona yemek yemeye gitmiştim. O da eşi ve çocuğuyla birlikte salondaydı. Sonra ayaküstü tanışmıştık. Sonra oturduk, sohbet ettik, yemek falan yedik. Çok sevmiştik birbirimizi. Çok tatlı bir kadın. Gerçekten dünya tatlısı bir kadın. O yüzden o da kız kardeşine söylemiş. Tuğçe'yi de davet et, birlikte gidelim diye. Ben de şimdi trene binip Genova'ya gideceğim. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlı olacak. Belki denize bile girebilirim hava güzelse. Çünkü yanıma mayo getirdim. Şuradaki makinelerden şöyle biletinizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi daha benim trenimin kalkmasına 1-2 saat var. O yüzden kahvaltı yapacağım. Arkadaşlar ilk defa İtalya'da Starbucks'a geldim. İsmimi nasıl yazdıklarına bakın. Çiuçev falan gibi bir şey dedi kadın bana. <laughs> Neyse, değişik bir şey söyledim, pumpkinli. Daha birkaç saatim olduğu için ders çalışacağım. Ödevlerimi de yanımda getirdim. Arkadaşlar Genova'ya geldim ama kadınların evi Genova Nervi diye bir yerdeymiş herhalde. O yüzden treni iki kere değiştireceğim. Yani diğer trene bineceğim. Bu tren de 2 dakika sonra açılacak herhalde. Açılmasına ve içeri yerleşmeyi bekliyorum. Oradan da şeye gideceğim. Sonra bilmiyorum ya, şarjım çok az kaldı. Umarım oraya ulaşana kadar bitmez. Ve aşırı acıktım çünkü kahvaltı yapmadım, yani bir kahve içtim. <laughs> Yeter. Neyse. Çok güzel serüvenler bizi bekliyor. <laughs> Moralleri bozmaya gerek yok. Birazcık trende keyfim kaçtı. Çünkü yol aşırı uzundu. Ve bilmiyorum, hep depresif <laughs> müzikler dinledim. Hemen modum düştü, bir böyle bir şey oldum. Neyse. Gidince orada görüşürüz. Etrafı çekeceğim sizin için.
Pagato pure un hotel, però.
Eh no, c'è il bilocale.
No, là a New York.
C'è il bilocale.
Hanno pagato un bilocale. Sarà bilocale aziendale.
Arkadaşlar trenden indim. Bana gönderilen konuma doğru yürüyorum. Çok güzel bir yere benziyor. Aşırı zahmetli bir yoldan <laughs> geldim. Umarım yani buna değer. Gerçekten çok <laughs> zahmetli bir yoldan geldim. Çok canım sıkkın ya. Gerçekten şimdi size her şeyi yansıtamıyorum ama tatsız şeyler yaşandı <laughs> trendeyken. Öyle kötü bir şey değil. Yani sadece canım sıkıldı ve durumum şu an hiç iyi değil. Size ayrıntı veremeyeceğim. Ama yani <laughs> ve şu an yolu bulamıyorum ya. Sağa dönüyorum, doğru yön gösteriyor. Sola dönüyorum, yine doğru gösteriyor. Ve çıkmaz bir sokağa girdim. <laughs> Neyse bulacağım, bulacağım. Ve bu saatten sonra denize girebilir miyim bilmiyorum. Saat 4'e çeyrek var. Ay, hava da serin. Bilmiyorum. Yalandan da olsa şöyle bir yarım saat, 15 dakika bile girebilirim bu arada. Neyse ben konumu açayım. Şarjım da çok az. Umarım bitmez. Arkadaşlar dünyanın en güzel yerine gelmiş olabilirim. Şimdi hava aslında kararmak üzere, yani güneş batıyor ama ben denize gireceğim.
Questa mattina me l'ha riportata al bar. Mentre c'era lei, no, tenuto.
Çok güzel ya. Ev sahibimle birlikte denize girdik. Acayip güzeldi, çok beğendim. Biraz soğuktu ama yüzdükçe alıştık. Ve aşırı eşsiz güzel bir manzara var. Bilmiyorum arkamda belli oluyor mu? Arkadaşlar çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim Allah'ım gerçekten. <laughs> Bakalım şimdi evlerine gideceğiz. Yemek yiyeceğiz. Az önce bu arada brownie gibi bir şey yedim. Islak kek tarzı bir şeydi. Aşırı açım. <laughs> Ve aşırı mutluyum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten geldiğime değdi. Çok mutluyum. Si. Perfecto. Bellissimo. <laughs> Ah. Arkadaşlar ben buraya aşık oldum. Yarın Portofino'ya gidiyorum. Onu ayrı bir videoda yapacağım galiba. Bu videoyu bugün sonuna kadar çekeceğim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bilmiyorum ne kadar çekebildiğimi ama boş vakitlerimde aklıma geldikçe çekmeye çalışıyorum sizin için. Oh my gosh.
This mountain? Mountain?
Portofino.
Portofino.
Quello? Punta Chiappa. The name of this little land. Punta Chiappa. The end of the mountains is Punta Chiappa.
It's colorful building. Casa colorful.
This is the area. In all this area is full of buildings that are colored buildings.
Yeah.
It's typical of Ligurian type of architecture.
Ligurian. <laughs> Mi piace. Mi piace, mi piace. Destra, right, sinistra, left. Arkadaşlar çok güzel ya. Bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor. Para kazanmaya başlarsam YouTube'dan sizin için bir kamera alacağım. Daha iyi çekebilmek için. O yüzden <laughs> kanalıma abone olup videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok kişiye daha hızlı şekilde ulaşabilirim.
Allora, noi siamo qua, Nervi, però la barca ferma qua, Genova, Porto Antico.
And first I go to
Devi tornare a Genova.
By what?
We'll see tomorrow. Either I bring you by car or you take the train. Now we check the timings.
Okay, okay.
Ok? E poi tu farai Camogli, che è molto bella da visitare, e poi Portofino, la linea verde, the green line.
I have a time for the travel the Camogli.
Sì, to visit Camogli e poi visit Portofino, ok?
<laughs> Yeah, I know there. <laughs> Si, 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 si.
E l'acquario is here, so it's just 2 minutes walk.
Okay. Okay. Domani io passeggiato, no passeggiato, faccio Genova e Portofino e
Cammini, Camogli,
Camogli e poi
sì?
tornare Milano o
Sì? Andare da un'altra parte.
differente città.
Ok. Visto che sei qui, pa, pa, pa.
Però non iniziare a giocare con i piedi, ok? Oscar? Ma non c'entra nulla
The name?
Spot.
Spot. Spot.
It's the black cat in Turkey, bad luck <laughs> meaning. Yeah, Bad luck, yeah.
Bad luck. Bad luck.
You look the
If they pass in the street.
Black <laughs> cat in the street. Oh, <laughs> but it's not true. It's just for example.
A tavola.
How can I say, I don't know.
È freddo?
Arkadaşlar çok tatlı insanlar. Şimdi yemeğimiz geldi.
Questo è per la pasta.
This. Okay, grazie.
Prego.
Yemeğimizi yedik. Birlikte oturup Barbie izledik. <laughs> Ondan sonra bana çay yaptılar. Çok güzel sohbet ettik. Güzel vakit geçirdik. Gerçekten benim için harika, güzel anıların biriktirdiğim mükemmel bir gün oldu yani. Sabah aslında birazcık keyfim kaçmıştı trendeyken. Belki trenden indiğimde çektiğim videodan anlamışsınızdır. Böyle bir modum düşüktü. Ama sonrasında her şey değişti. Çok çok keyif aldım. Ve hani bugün sanki böyle ailemle vakit geçirmişçesine keyif aldım ve onlara da söyledim. Her şey için çok teşekkür ederim dedim. Sanki ailem gibi hissettirdiniz dedim. Onlar da aynı şekilde öyle hissettiklerini söylediler. Ve de bugün yüzerken ev sahibime şey dedim. Her zaman hani evinde kalan herkese böyle davet ediyor musun? Özel yerlere vesaire dedim. Yoksa <laughs> ben özel miyim diye sordum. O da şey dedi, hayır daha önce hiç bir evimde kalan kişiyi bu kadar böyle bir şeye getirmemiştim. Bu ilk defa seni getiriyorum dedi. Yani sen özelsin dedi. <laughs> Yani bilmiyorum artık gerçekten ben özel miyim ve ilk getirdiği kişi ben miyim, yoksa daha önce oho kaç kişiler, kaç kim bilir kimler kimler geldi bilemem. Ama gerçekten çok güzel hissettim ve çok mutluyum. Çok tatlı insanlar, çok iyi insanlar tanıdığım için ve bir kere daha Allah'a şükrediyorum. Karşıma düzgün insanlar çıkardığı ve güzel tecrübeler edinmeme yol açtığı için çok mutluyum. Bu videonun böyle bitmesini istiyorum. Yarın yepyeni bir videoya başlayacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olup video arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.